Dişin hiç düşünmeyeceğiniz 4 fonksiyonu. Onları düşündüğünüzde dişler oldukça büyüleyici. Çeşitli şekil, boyut ve tonlara sahiplerdir. İster takma diş gibi protez dişleriniz olsun, ister gerçek dişleriniz olsun, aynı amaca ve işlevlere hizmet ederler. Önleyici bakım, dişlerinizin gelecek yıllarda rollerini yerine getirmeye devam edebilmesini sağlayacaktır. Kemik yapısının bakımı. Dişler çene kemiğini güçlendirir. Onu sağlıklı ve güçlü tutmak için çalışır. Ayrıca yüz ifadelerinden sorumlu olan kasları ve kemikleri de desteklerler. İlginçtir ki tüm görünüşünüz dişlerin varlığı olmadan değişebilir. Normal dişler gibi protez dişler yeterli kemik desteğinin korunmasına yardımcı olur. Çene kemiğini uyararak ve hareket ettirerek kemiğin bozulmasını ve yeniden emilimini önlerler. Kozmetik olarak yüzün daha dolgun ve genç görünmesini sağlarlar. Sindirime yardım. Dişler sindirimde çok önemli bir rol oynar. En sevdiğiniz cipsleri atıştırdığınızı, bir avuç badem yediğinizi veya güzel bir bifteğin tadını çıkardığınızı hayal edin. Bu maddeleri çiğnemek inanılmaz derecede zor ve aynı zamanda oldukça acı verici olurdu. Dişler yiyecekleri daha küçük, daha kolay sindirilebilir parçalara ayırır. Hazımsızlık ve reflü gibi olası durumların önlenmesine yardımcı olur. Doğal dişleriniz eksik mi? İyi oturan rahat protezler yiyeceklerin düzgün şekilde parçalanmasını sağlayabilir. Bu, vücudunuzun her lokmadan maksimum miktarda vitamin ve besin almasını sağlar. Mükemmel konuşma. Dişsiz konuşmayı hayal edebiliyor musunuz? Düzgün sesler çıkarmada ve telaffuza yardımcı olmada çok önemli bir rol oynarlar. Dolgun bir gülümsemeniz veya protez dişleriniz olmasaydı T, F ve V gibi harf seslerini çıkarmak çok zor olurdu. Destekleyici gülüşler. Bir gülümseme bin kelimeye bedeldir derler. İlk izlenimde dişler çok önemli bir rol oynar. Kişilerin yaklaşık %29'u birisiyle konuşurken ilk fark ettikleri şeyin kendileri olduğunu söylüyor. Daha da önemlisi %24'ü birisiyle tanıştıktan sonra en çok hatırladıkları yüz özelliğinin dişler olduğunu söylüyor. Dişler olmadan hayatın çok farklı olacağı açık. Eksik dişlerle ilgili sorunlardan muzdaripseniz dişlerinize bakmanın zamanı gelmiştir. Gülümsemenizi mükemmel duruma getirmek için en kısa sürede diş hekiminizden randevu almanızı tavsiye ederiz. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminizle birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.